من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حوله لنريه من آياتنا علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولى الديار وكان وعدا مفعولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا إنسان ألزمناه طائره في عنقه.
Kudüs murabıtlarına destek olmak adına toplandık. Partimiz tarafından Türkiye'nin dört bir yanında eş zamanlı olarak vahşice yapılan saldırıları lanetlemek için meydanlardayız.
Ji bo Qudsa mübarek careke dî em lev civiyan em rabûne ser piya. Lewra Kudüs dawa me ye, doza me ye. Hetanî Kudüs bin esaretê de bê, heta zulma Siyonîsta li Qudsê hebe, lazim e em Müslüman vê dawê xwedî derin, vê dawê bilind bikin, bibin arîkar ji kev birayê xwe yî Müslümanê Qudsê re, Filistînê re. Kudüs bajarê wehyê ye. Kudüs bajarê peyxembera ye. Gelek peyxember li Qudsê hatine, li dora Qudsê hatine. Kudüs bajarê İslamê ye. Lewra İslam dînê hemû peyxembera ye. Ji ber vêna Kudüs a Müslümana ye, lazim e Müslüman hetanî qiyametê xwedî derkevin vî bajarê mübarek. Gelê xwişk û bira, dîsa Siyonîst vê Ramazana mübarek de weke her wextî hücûma li Qudsê dikin, Mescidül Aksa dikin. Wextê Kudüs kete bin işgala ehlê xaçê de, ehlê salîbê de, necarekî Helebê, xeratekî Helebê minberek hazir kir ji Qudsê re. Qudsê û Filistînê bi quweta Müslümana ya. Ger em Müslüman quwetê xwe lev bicivînin, milê xwe bidin hev, bibine bira jevra, alîkariyê bi Müslümanê Qudsê re bikin.
İsrail kahrolsun! İsrail kahrolsun! İsrail kahrolsun! İsrail! Kudüs bizimdir, bizim kalacak! Kudüs bizimdir, bizim kalacak! Kudüs bizimdir, bizim kalacak!
Mübarek Ramazan ayının ortasına geldiğimiz bu günlerde de Siyonistler Mescid-i Aksa'nın kutsiyet ve mahremiyetini çiğneyerek sabah namazında Aksa'ya her taraftan saldırıya geçtiler. Bu vahşi ve barbar saldırılar kabul edilemez. Bu saldırıları kınıyor ve lanetliyoruz. Siyonist işgal devam ettiği müddetçe bu saldırılar ve acılar devam edecek, şehitler verilecek, yaralılar olacaktır. Filistinli kardeşlerimiz muhacir olacak, ümmet rahat yüzü görmeyecektir. Bu saldırı ve işgali bitirmenin yolu iki devletli çözüm veya işgal rejimiyle ilişkileri normalleştirme safsataları değildir. Bunun böyle olmadığına tarih şahittir. Siyonist rejimle kurulacak her türlü ilişki Kudüs davasını yalnız bırakacak ve zayıflatacaktır. Aksa'ya yönelik saldırıları arttıracak, işgal ve talanın genişlemesiyle sonuçlanacaktır. Bunu hiçbir Müslüman kabul etmemelidir. Bu işgal ve saldırıları bitirmenin tek yolu Kudüs ve Filistin topraklarında Siyonist işgali tamamen kaldırmaktır. Bu da Filistin halkının şerefli ve izzetli direnişine ses olmak, bütün imkanlar seferber edilerek destek olmak, her zaman ve zeminde yanlarında olmakla olur. Filistin halkının kendi vatanlarını, Kudüs'ün şeref ve izzetini savunmak için yapmış olduğu mücadele meşru ve kutsaldır. Bu mücadele asla bir terör eylemi değildir. Terörist, Filistin halkını katleden, topraklarını işgal eden, Aksa'nın mahremiyetini ayaklar altına alan Siyonist işgal rejimidir. Bu işgal ve katliam durdurulmalıdır. Tarih ve günümüz şahittir ki bu işgal çetesi kınama, açıklama ve protestolardan değil, sadece güçten anlar. Siyonistleri azgınlaştıran, pervasızlaştıran işlediği cürümlerin yanına kar kalmasıdır. İşledikleri cürümler cezasız kalırsa bundan sonra daha büyük katliamlara girişecektir. Hatta Allah muhafaza bir sabah Aksa'nın tamamen işgal edildiği haberleriyle uyanacağız. Buna asla izin verilmemelidir.
Aziz Müslümanlar, Allah azizdir, İslam azizdir, Kudüs ve Aksa azizdir. Zulme, işgal ve talana teslim olmayıp direnenler azizdir ve aziz olmaya devam edecektir. Kudüs ve Aksa sadece saldırıya uğradığı zaman gündemimize girmemeli. Daima gündemimizin birinci sırası olmalı. Öyle ki işgalden kurtuluşu için kısa, orta ve uzun vadeli işleyen ve kendisini sürekli güncelleyen somut planlarımız olmalıdır. İşgal rejimini zulüm ve işgalinde pervasızlaştıran Müslümanların birlik olamamalarıdır. iki milyarlık İslam ümmetinin gözü önünde bu katliamların yapılması kabul edilemez. İzzetli ve şerefli Müslümanlar, gençlerimiz, kadınlarımız, alim ve yöneticilerimiz bu zilleti kabul etmemeli. Aksa'nın izzeti ve özgürlüğü için birleşmeli ve ayağa kalkmalıdır. Genelde Müslüman ülkelerin yöneticileri ve özelde de Türkiye bu saldırıları sona erdirip tekrarlanmaması için somut adımlar atmalıdır. Verilen söz ve vaatler ne olursa olsun Kudüs davasına sırt çevirip Siyonist rejimle ilişki kurulmamalıdır. Filistin'de normalleşme Siyonist işgalin bitmesidir. Filistin'de normalleşme işgalcilerin geldikleri yere geri gitmesidir. Filistin'de normalleşme dünyanın Siyonistleri devlet olarak tanımaktan vazgeçmesidir. Siyonistleri tanımanın ne Türkiye'ye, ne Filistin halkına, ne de ümmete bir faydası olmayacaktır.
Ti İsrail qahr û perîşan bike ya Rab. Ya Rabbî te gotiya di nava temamê qewma da qewmê ku pêxember şehîd kirine, qewmê ku ewliyayê te şehîd kirine, Yehûdîne te laneta xwe li we anî. Ya Rabbî em zanin gotê wa temama têxê cehnemê de, lê belê ya Rabbî di vê dinyayê de tu cehnemekê nîşanî wa bidê ku dilê mumina rehet bibe ya Rab. Ya Rabbî Qudsa me xelas bike, di derdê mumina temama bike derdê me ya Rabbel Alemîn.